Peygamber Efendimiz bu sureleri her sabah ve akşam üçer kez okuyarak Allah'a sığınmıştır. Üçüncü zikir ve dua ile maneviyatı güçlendirmek. Zikir, şeytanın insana yaklaşmasını engelleyen ve kalbi güçlendiren bir ibadettir. Şeytan, Allah'ı anan bir insanın kalbine yaklaşamaz. Kur'an'da bu durum şöyle ifade edilir. Beni anın ki ben de sizi anayım. Bakara Suresi 252. Özellikle La ilahe illallah, Subhanallah, Elhamdülillah ve Allahu Ekber gibi zikirlerin sürekli olarak tekrarlanması, insanın ruhunu temizler ve şeytanın etkisini azaltır. Peygamber Efendimiz bir hadisi şerifte şöyle buyurur. Bir kimse La ilahe illallah vahdehu la şerike leh, lehül mülkü ve lehül hamdü ve hüve ala külli şeyin kadir zikrini günde 100 defa söylerse şeytandan korunur.